Biz arkadaşlar aa şaka! Bütün onurunu kırmak için
Ya
Arda bilmiyor. Her firavunun bir Musa'sı var.
Saattir olmasa Remzi abinin kariyer.
Şey.
Ee, e.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Arda ile birlikte devasa maç. Kaybeden yüz iki Vieira siler maçı yapıyoruz. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Arda öyle iddialı geldi ki bana kur bakayım o cümleleri.
Abi bir kadro yapmışsın var ya. Mük mük. Xabi Alonso'nun taktiğini sana deneyeceğim.
Allah Allah.
Nasıl bu kadar soğukkanlı Xabi Alonso? Buzdolabı gibi. İnanılmaz.
Oğlum bak zekice taktikler yapmışsın ha.
Aynen öyle. Yani.
Şöyle baktım da hayır şimdi Mbappe orada boşluk kolluyor değil mi?
Aynen araya kaçıyor bir var ya of.
Çocuk nasıl gidiyor geliyor inanamazsın ya, o ufacık oğlan.
E, iddia oğlum benim bana çocuk dedi ki abi dedi öyle bir taktik kurdum ki gel dedi. Ortaya Vieira'yı koydu. Ben de heyecanlandım geldim.
Gel gel gel.
Arda benim e, senin taktiklerin olabilir ama benim yüreğim var, yüreğim.
Efendim. mister Arda Müfreze hemen halledecek her şeyi.
Peki bu videoya altı bin beğeni gelirse erkek gibi rume siliyoruz mu lan?
Tamam lan. Gel.
altı bin beğeniye yüz üç rume videosu çekeceğiz arkadaşlar. Beğenin, getireyim Arda'yı buraya.
<laughs> Zar zor getirecek.
Arda'cığım başarılar diliyorum kardeşim.
Başarılar abi.
Vallahi aha aha hocam yapma be.
Gel gel. Abi yere. Yok Bastoni orada hızlı. Boş. Aha.
Ve karşım şöyle oha.
Hop. Kardeşim geliyorum. Hop. Allah.
Hocam Vieira şurada bak kuatımı gördüm.
Yok kardeşim.
Bismillah.
Yok yok yok.
Oha.
Sakiniz. Sakiniz.
Arda sana karşı çok heyecanlıyım. İddialı olduğunda çok mutlu oluyorum biliyor musun?
Ay.
Çok keyifleniyorum.
Ay ay şapşiye bak hele.
Sen yeter ki bana iddialı ol, karşıyım.
<laughs> Tamam abi gel.
Oh oh.
Ver sen şu topu. Çıkıyorum.
E şey çıkamıyorsun gibi.
Ee, şey dur bir dakika şimdi çıkıyorum.
Tamam.
Geliyorum. Hocam.
Hocam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hocam
Osimhen'e. Aferin lan.
üç üç defansa geçmek nasıl bir fikirdi Arda? Niye öyle bir şey yaptın?
Abi bir anda böyle bir karar değiştirdim. Bak momentumu yiyorum yiyorum.
He?
Allah. Bir haftadan beri var ya çıldırıyorum. Klasman bile atlayamadım onun yüzünden.
<laughs> Allah Allah. Bu dizilişte oynadın mı, denedin mi?
Vallahi ya. Üçlü.
Güzel mi?
Abi kaç günden beri oynuyorum var ya mükemmel.
Allah Allah.
Anladım.
İyi mi?
He güzel.
Ne kadar iyi tam olarak?
Ee, şu kadar iyi. Orada hata yap.
Kardeşim, ee, bir gün bileğin iş yaptın öğrendiğine çok geç olacak Arda.
Heh.
Ne gülüyorsun lan yaprağım?
Ya, bileğim burada abi bak.
He, peki haydi bakalım.
<laughs> Gel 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 gel.
Gelmem. Oğlum Vieira'mı sildirmem.
Gel. Ya sileceksin zaten, bekle.
Arada kızıyorum Vieira'da. Vieira'ya. Aa boş bıraktı.
Offside. Offside yok.
Ne offside'ı lan?
Aa, ben offside diye bıraktım onu.
Oğlum sen hangi köylüsün? Hayırdır lan?
Hocam. Abi bugün bütün Süper Lig maçları var. Ne düşünüyorsun?
Oradayız, bir buradayız. Bir oradayız, bir buradayız. Bir oradayız, bir buradayız.
Vallahi inanılmaz şeyler olacak gibime geliyor. Biz arkadaşlar aa şaka!
Hoppa! Sus, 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 sus.
Süper Lig dedi, beni kandırdı hocam.
Geliyoruz. <laughs> Tak.
Beni kandırdı.
<laughs>
Çocuk oğlum sana söyleyeyim mi? Son yirmi gündür en iyi halin ha.
Değil mi?
İyisin iyi, sana bir sanatla yakışır.
Ee, abi bir şey yaptım ya. Böyle bir toparladım kendimi. Silkeledim dedim. Ne oluyor sana?
İyi yapmışsın ya. Bu halk seni böyle kabul etmiyor.
Ne oluyor sana? Mental çöküştesin dedim.
İlk Ar, Ar, lan Arda fanları da abi Arda ne oldu bitti mi falan diyorlar.
Yapma dedim. Ya yok kardeşim, biz buradayız ya. Sakin olun.
Bayılmışız kardeşim ne ölmesi.
Sakin olun ya. Bir uykuya daldık geldik. Hocam şöyle De Bruyne.
Arkadaşlar Arda'yı geri uyutma zamanı.
Ya nereye uyutacaksın?
Geçmez ha.
Uyursam daha kalkmam he.
Şey sen <laughs> senden bir ha hata bekliyorum Arda.
<laughs>
Bütün onurunu kırmak için.
Ya al şunu ye ya. Jesus. Oyna.
Jesus mu?
Jesus evet.
Hadi ya gel kalbime yat ya.
Ee, edit çıktıysa kapat. <laughs> Hadi.
Aa, oğlum bu Muçi fanları şarkıya da yetişemiyorlar.
<laughs>
<laughs> Şarkı söylüyor da hadi ya. Tamam sakinim.
Gel gel.
Arkadaşlar Arda bilmiyor.
Er-
Her firavunun bir Musa'sı var.
Ee?
Tık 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 tık. Oğlum benim adıma Trivala Remzi'dirler ha. <laughs>
Saz, Santur olmasa Remzi abinin kariyer.
Vay lafa bak şerefsiz. Seni var ya hayatını körelttim çocuk.
<laughs>
En son bunu diyen YouTuber'lar hatırlıyor musun?
Efendim kardeşim.
Beni tehdit eden kimse çok yaşamadı.
Ee, iki tane büyük YouTuber vardı. Yok adlarını verebilirim. Mustafa Dizge ile PES Türkiye dediler ki Remzi Kamalak'ın satlası olmasa hiçbir şey yapamaz dediler, tamam mı?
Ee? Evet.
Ondan sonra ben bu duydum bunu. Beraber maç yaparken konuşuyorlar bunu.
Evet.
Bir sonraki maçımda şey yaptım. Hiç santra taktiği yapmadım, tamam mı? Hiç santradan gol atmadım.
Hı.
İkisine de sekizer tane attım. Bitti.
Vallahi, hatta yok, Mustafa abiye sekiz attım, PES Türkiye'ye yedi attım.
Bana da mı atacaksın?
İkisine de toplam on beş gol attım, öyle hatırlıyorum, evet.
Buradan onlara da selam olsun arkadaşlar.
Sevgiler onlar da eski e, lig arkadaşlarım. Sonra lig yaptılar, beni çağırmadılar.
Ya al.
Çok üzüldüm lan. Lig yapıyorduk valla.
Vallahi.
O zaman beni çağırmadılar. <laughs> Dedim ben niye çağırmadın?
Dünyanın derdi çok ama bizi gören yok.
Hey!
Remzi abi dışladınız yani.
Serdar abiyle hala görüşüyoruz.
Çocuk da oynasın.
Serdar abiyle hala görüşüyoruz ama.
Çocuk çocuk da oynasın.
<laughs> Evet, beni oynatmadınız. Bana diyorlar ki abi YouTube'larla lig yap. Oğlum vallahi almıyorlar beni.
<laughs>
Ben en son işte şey e, Arda kabul ediyor, bir Arda'yla maç yapıyor.
Onda da lig sonucu.
<laughs> Ama o hafta şimdi o ligi şaibeli bir ligdi. Ben o arkadaşlar o ligde düğün yaptım ama.
He tabii.
<laughs> Yani ligin arasında evlendim ben. Balayına gittim. yirmi gün oyuna girmedim. Geldim, bunlar beni yendi.
Şey abi ikinci ligde
Sonra ne oldu? Sonra ne oldu? Ben az az bir toparladım.
evet, sonra son haftalar.
Az bir toparladıktan sonra Tolga YouTube'u bıraktı korkudan.
<laughs>
Buna buna da şahit yani bu halk.
Aynen öyle. Abi ikinci lig ne zaman? Tolga gelince.
İkinci Tolga YouTube'a geri dönerse inşallah üçümüz tekrar birlik yaparız.
İnşallah.
Snyder, çok özledim buradan sana çakmayı.
Yok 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 canım yapma ya. Şöyle şeyler yap.
Oğlum var ya, harika dedikodusal bir YouTube videosu oluyor. <laughs>
<laughs> Kime sallıyorsak sallayak serbest.
Ben kimseye salam. Serdar abi arıyorum arada. Şimdi PlayStation aldım ya, ben de cahil olduğum için.
Evet.
Abi diyorum, şu tuşu neydi diyorum, arıyorum gece on ikide.
<chuckles>
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Abi şey biz de şey yapıyoruz. Biz de ona geçtik. <chuckles> Ara sıra e-futbol atıyoruz biz de Tolga falan.
Ne? Oo, orada, orada peşin bırakın bari şerefsizler.
<laughs> Antrenman yapıyoruz. Belki bu oyun biter biter.
Öyle mi?
He.
Erkek oğlum ben çok iyiyim orada ha. Bir de PlayStation'ın şeyi ne biliyor musun?
Gel kapışayım.
PlayStation'da çok daha hırslıyım.
He, Allah belanı vermesin.
Salak. Niye hırslıyım biliyor musun? Tek se- bak yengen de buna çok şaşırıyor.
Niye?
PlayStation'da her gol attığımda ana avrat sövüyorum. Tek sebebi şu. Şimdi ne burada PES oynuyoruz. Kardeşlerim e, bedava oyunculardan bir kadro kurmuşlar, etmişler, uğraşıyorlar. Onları yenince bir şey demiyorum ama PlayStation olan herkes bana göre zengin züppesidir. Tamam mı?
Bence de.
Şerefsizdir. Onları yenince var ya diyorum ki koydum mu lan diyorum, zengin bebesi ne oldu diyorum.
<chuckles>
Vallahi o kadar delilendim ki. Ben garibanın yanındayım kardeşim.
Abi şey geliyor mu sana full epic'li?
Abo görsen hepsinin epikleri var.
Evet. Abi biz dün gece şey girdiydik tamam mı?
Ne?
Adamlar bize bir geldi Tolga ben Berat abi üçlü.
Vallahi oğlum çok zenginler ve ben PlayStation olan insanları sevmiyorum. Hepsinden nefret ediyorum.
Çünkü zengin pezevenkler. <laughs> Teşekkürler.
Benim PlayStation'ım yok, beni çok seviyor. <laughs> Ağlayın.
Evet. İnsan sevdiğini şey yaparmış. Gel buraya.
<laughs> Ne diyorsun birader?
Son saniye atanı da vurduruyordur.
Tamam hadi atmadım, bilerek yaptım. Yoksa biliyorum.
Şimdi Arda ilk kırk beş dakika hem güzel futbol oynadık. Hem YouTuber dedikodusu yaptık.
Bence de.
Hem PlayStation'cılara kaydık. Doğru mu?
Şimdi maça odaklanma zamanı. Hadi bakalım.
Şimdi maç zamanı. Haydi gerçek maç zamanı.
<laughs> Haydi bakalım.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Arda'yla kaybeden Vieira Siler maçımıza hepiniz hoş geldiniz.
Bizim maç ikinci yarı başlıyormuş.
Evet. Şimdi Arda gel buraya.
Abi bak santra. Hop.
Sant'ta olmasaydı Arda ha. Abi sana o lafı dedim değil mi şerefsiz, ben oradan geldim buralara.
Eee. <laughs>
Gel buraya yaprak seni.
Şöyle attım. Bak izle. İzle ama kardeşim yapma.
Oyun değişikliği bir saniye. Arda defol git. Git buradan.
Niye öyle bir şey dedin ki kardeşim?
Ardacığım şimdi sana güzel şeyler yaşatacağım. Hazır mısın?
Hiçbir şey de yapamazsın. Gel. Sana var ya bir oyuncu sokuyorum.
Sen var ya, senin üç tane stoperin var.
<laughs>
Onlar bitti bitti onlar.
Ya kardeşim üçü de üçünden akıllı.
Üçü de üçünden akıllı hangisi?
Ne, ne dedim?
Aa, şunu alacağım, sana planlarım var.
Şey, e,
Şunu da alayım. Sana planlarım var. Bir tane daha.
şunu alayım da. Ya üç stoperim ya. İstediğin her şeyi dene.
Kanat yok mu? Kanat, kanat, kanat. Bir tane kanat. Beckham'ı niye almadım ya? Of ya.
Al.
Hocam Allah aşkına top bende olabilir mi? Allah aşkına bir bana verir misiniz artık?
Ay!
Ya var ya, kornerleri bir salar mısın?
Ben şu oyuncu değiştireceğim bekle.
Haydi. Oyun değiştiren yarın vurdurur kardeşim, bu ne ya?
Ya tamam değiştirmiyorum gel ya.
Hadi bakayım.
Gel oyna ya.
Allah'tan Araujo'm var ya, erkek işi. Golit baba bindiriyorum.
Allah!
Şöyle gel, şöyle gel, sen gel.
E.
Sabret ya. Sabret, sabret.
E e e.
Çık.
E e e e. Aa!
Ah.
<laughs> Efendim abi.
Arda. Ee, şey level C beş gibi videosunu mu?
Level C beş. <chuckles>
He. Videosunu mu?
Abi sununa, sunamazsın ki.
Sun dese gerizekalı esprim piç ediyorsun.
He, he sun sun. Sun.
E sunuyorum. <laughs>
Ya yapacağın iş ya. <chuckles>
Çık. <laughs> Bak.
Momentum. Momentumun babası diye de.
Arabam. <laughs> Mbappe'm. <laughs>
<chuckles> Aa, Akto.
Gol.
<chuckles>
Gol. <laughs> Çek.
Ara. Yeah.
<laughs> Musiala, Hunes, Owen, Hunes geliyor. Hunes açtı Mbappe. Aa!
Son dakika.
Yapmayın be. Haydi çocuklar, haydi haydi haydi.
Ah!
Ne oldu Ardacığım? Ne oldu bebeğim?
Biraz şey yaptım. Şöyle heyecan attı. Böyle heyecan geldi biraz.
He, öyle mi olmuş?
Evet, bir dakika. Heyecan bastı.
Cannavaro tamam, alırsın. Baba ah be.
Oyna.
Oynayayım. Şimdi hocam gol et. Bırak.
Hı?
Anam anam. Biliyorum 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 biliyorum.
Aa!
Aba!
Tık tık Remzi. Bak bir de uzaklaştırdı ya.
<laughs> Uzaklaştırmadım oğlum, hata başladım. Manyak, bu nasıl uzaklaştırma lan? Gol atıyor abi.
Offside yok mu? Offside.
Arabam Dacia. <laughs> dört iki.
Ya hacı ya.
dört iki. dört iki. <laughs> Ne oldu lan?
Bekle.
Tamam.
Bir dakika.
beşe geliyorum. Ver. Ver, ver karşıma. Atamıyorsan attır. Şimdi hocam.
Hı?
Gullit vurdun. Gullit bıraktı Owen'a.
Aa.
Owen. Dokun ona Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe gidiyor.
Hı? Ya yeter ya.
Golün kaliteye bakar mısın? Arda izle şu golü.
Ben kaymasam, ben kaymasam böyle
İzle. İzle şuna bak. <laughs> Tarihi gollerden birine şahit oluyorsunuz sayın seyirciler. İnanılmaz bir gol Kylian Mbappe. Biliyordum kayacağını. <laughs> Çok karizmatikti. Çok karizmatikti. Defol git lan. <laughs> Arda.
direkler selam.
Ardacığım. E, Santa olmasa Remzi abi diyordun.
Evet.
E, bir, oğlum Santa kullanmadım ki ben. <laughs>
Tutsana oğlum ya. Allah Allah.
Bir yaradan oldu. Başlangıç moduna giriyorsun, yeniyorsun, gaza geliyor, sonra bana geliyor.
Ya ağlama ağlama.
Manyak mısın?
Dakika kaça kadar atamadın, sus ya.
iki iki idi lan. Sohbet ettik.
Ya ben bak şimdi.
He.
Direkleri gördüm benim.
Evet.
Şimdi ben şeyi siliyorum. E, Legend Vieira, tamam mı?
<laughs> Legend değil oğlum, yüz iki bir yere.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Arda yüz iki bir lirayı sildiğini koyar. Ardacığım eline Ardacığım eline koluna sağlık.
Yes. Senin de abi.
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, Arda'ya abone olmayı, Rummenigge silme videosu gelmesi istiyorsanız da altı bin beğeni atmayı unutmayın. Sizlere çok gelir gelir.
Bu videoyu gelseydim gelirdi. Gelmiyorum.
Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.